Herkese merhabalar, ben Herawler Wild Runner. Bugün sizlerle birlikte biraz epoksi maceraları ile karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yakın zamanda Discord'umun efsanevi isimlerinden bir tanesi Abdullah Adam'la yaptığımız konuşmada e, Abdullah dedi ki, ağabey, ağabey sen çok güzel rünler yapardın. Bana da zamanında işte şu rün benim elimde olsa sana verirdim gibi bir diyalog kurmuştuk. O rünlerin bana anahtarlığını yapar mısın? Dedim ki tabii ki yaparım, manyak mısın, gel come on. Biz bu maceraya pazartesi günü başladık. Bugün günlerden pazar. E haliyle ne oluyor? İşte hazırlık süreci, kuruması, ne bileyim sonra ufak tefek ayarları, dışarıda beklemesi ve kargo ile gönderilmesi dün itibariyle e, Abdullah'cığıma, ki gerçek ismi Abdullah değil, Abdullah'cığıma kargo ile gönderdim. Şimdi videoda gördüğünüz gibi eldivenleri taktıktan sonra güzel bir ölçü aldım, yaklaşık yetmiş gram kadar. Ee, ölçü sonrasında bunu tatlı bir karıştırdım bir noktaya gelene kadar ve üç tane renk seçtik. Mor olanı, tabi siz hikayenin geri kalanını bilmiyorsunuz. Abdullah rün yaparken dedim ki sevgili anneciğine dedim söyle, ona da bir şey yapayım. <laughs> Benim böyle e, Temu'dan aldığım kedi kalıpları vardı. Kedi şeklinde harfler, işte anahtarlık oluyor. Ondan sonra buradan Ayfer teyzemin de ellerinden öperim. E, kendisi Çanakkale'ye gittiğimde çok güzel ağırladı beni. İnanılmaz güzel börekler yaptı sağ olsun. E, Abdullah da çok iyi kupa çekiyordu bu arada. Şimdi bunlar çok değişik maceralar tabii, buraya girmeyelim ama ben bir yandan yaptığım şeyi anlatmaya çalışacağım. Bir yandan da Abdullah'la maceralarımızı anlatmaya başlayacağım. Ee, burada da gördüğünüz gibi A harfli kediyi dökmeye başladım bile. Evet, simler çok güzel. Ee, yine Temu'dan aldığım simler de bunlar. Epoksi ile karıştırınca inanılmaz harika oluyor. Ee, ben de ilk önce böyle çok sevdiğim bir şeyi yapacağım için... Vah! Motor nereden geçti o sesle ya? Evet, yazın gelmesiyle birlikte tabii bütün camlar açıldı. Ben de cadde üstünde oturduğum için haliyle bu araçların seslerini daha fazla duymaya başladım. Ama e, modumuzu düşürmüyoruz, keyfimizi kaçırmıyoruz. Abdullah'tan bahsediyoruz. Bir yaz günüydü ve Abdullah Discord'a geldi. O zamanlar kalabalık bir Discord'umuz var ve gelenlerle bir tanışma sürecimiz var. İşte bir odaya çekiyoruz. Diyoruz ki kimsin, nesin, ne yapıyorsun, e, keyfin nasıl? Aslında burada derdimiz şu: karşımızdaki insan nasıl iletişim kuruyor? Yani kim olduğu ne olduğundan ziyade, hani sonuçta insanlar yalan söyleyebilir haliyle ama nasıl iletişim kuruyor, ne anlatıyor, bunu yakalamaya çalışıyoruz. O gün de ben vardım Discord'da. Abdullah gelmişti Discord'a ve çektim onu. Dedim ki anlat. Dedi ki abi ne anlatayım? Dedim ne istiyorsan anlat. Bir başladı manyak anlatmaya. Yani e, dedesinin uzaylıları kovarken kullandığı G üçten e, ne bileyim işte ilk tarikat bacanakların oluşturduğu asasinlere karşı Templar mücadelelerinden vesaire derken dedim sen çok iyisin lan, senin adın ne? Dedi ki adımı söylemem. Dedim nereye söylemiyorsun? Hoş dedim, köpek sen nasıl dedim ismini söylemezsin? Abi dedi ben seni çok sevdim. Dedim ben de seni çok sevdim. Ama dedi ben online'da adımı söylemiyorum.
Şimdi kural benim onun adını öğrenmem gerekiyor ama ben bu çocuğu gözüm çok tuttu. Dedim ki tamam, o zaman seninle şöyle bir şey yapıyoruz. Senin adın bugünden itibaren Abdullah. Manyak sonrasında tabii ben öğreniyorum bunu, ablasından öğrendim. Evin içinde ben Abdullah'ım diye bağıra bağıra gezmeye başlamış ve gerçekten o günden beri Abdullah. Discord'da bazı insanlar onun gerçek adının Abdullah olmadığını bilmiyorlar. Ee, fiziksel olarak da tanışabilen bir ben varım. Bir de Discord'umuzun en elder'ı, e, Illuminati'nin kurucusu, Üçgen Peynir Tarikatı'nın lideri Sayın Orhan var. Ee, onun dışında kimse o güzel suratına <laughs> görebilmiş değil, o güzel gözlerine bakabilmiş değil. Pembe çarşafı üzerinde mıncıklanarak kupa çekilmiş değil. Bu tamamen benim avantajım. Ee, tabii videodan da bahsetmek lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kedi kalıpları olanlara şu iki güzel rengi karıştırarak harika şeyler yapıyorum. Burada D harfindeki kedinin yatışı Abdullah'ın kedisine çok benzediği için oradan hop onu da çıkartıyorum ona. Sonra Abdullah diyor ki abi diyor I harfindeki çok güzel, onu da bana yapar mısın? Çünkü ben bu videoları kaydederken aslında Discord'da bir yandan izliyordu çocuklar. Ee, kendisine bu I harfini de yapıyorum. Şu ana kadar yaptığımız şey simleri çok güzel bir şekilde karıştırdık. Dinlenmesine izin verdik ve kalıba döküyoruz. Sonrasında rünleri yapacağız. O arada artan malzemeyle ben birkaç şey daha deneyeceğim aslında. Hikayemiz bu. Yaklaşık olarak üç saatlik bir video kaydı almışım ben bu aşamalarda. İşte size tahminimce yirmi dakikayı geçmeyecek şekilde vereceğim bunu. Ee, en son planlamam o şekildeydi. Burada ben rünleri döktüğüm kısımları biraz kesmişim galiba ama olsun olsun. Bu gördüğünüz kanatlar normalde anahtarlık mantığında kullanılıyor aslında ama ben malzeme artınca şirketteki bir arkadaşımın sürekli kafasına kalem sokarak saçlarını tutturması sebebiyle ona da bir e, toka yapmak istedim. Bu kalan malzeme de aslında şu an ona hazırlanıyor ama geriye kalan sevgili Abdullah'ım. Evet, Abdullah'ım e, Assassinlerin arasında bulunan bir Templar. Abdullah'ım ağzından e, asla doğru bir kelime çıkmayan, çünkü itinayla çıkartmayan, e, tamamıyla bir tapınakçı savunucusu. Ama buna rağmen de inanılmaz derecede sadakatli ve bana bağlı. Geldiği günden beri Discord'da hiç hainlik, zalımlık milyon kere yaptı bu arada da Discord bütünlüğüne zarar verecek şekilde yapmadı. Onun da zenci arkadaşları vardı. Ee, ne işte ben buradaki popülasyonu sevmiyorum dedi. Ne işte e, atıyorum buradaki insanlar artık tuhaf dedi. Abdullah her haliyle her şekilde Discord'da var oldu. Ben bu motoru yakalarsam döverim ha. İkinci kere geçti çünkü. Arkadaşlar hava sıcak oldu, kapatamıyorum. Yani ses size ne, ne kadar gelecek bilmiyorum ama bakacağız.
yirmi dört saat geçtikten sonra, yani epoksinin yapılışının üzerinden yirmi dört saat geçtikten sonra gördüğünüz gibi burada kalıplardan çıkartıyorum. Aslında kalıplardan çıkartırken, e, birkaç tane korktuğum şey oluyor. O da nedir? Epoksi yaparken havanın içerisinde kalması. Hava kaldığı zaman ufak damlacıklar halinde, böyle minik baloncuklar halinde kalıyor. Ve çıkarttığımız kalıbı haliyle bozuyor. Şu kalıpta olduğu gibi köşesindeki o minik şey aslında bir baloncuk. Ama bu hale gelmemesi için normalde çıkarttıktan sonrasında, pardon çok özür dilerim, döktükten sonrasında ben bir torç yardımıyla böyle yaparak onların baloncuklarını yakıyorum. Yine de kalıyor mu? İlla ki kalabiliyor. İşte epoksinin de derdi o. Bir makineleri varmış, gördüm ben bunları. Ee, yaptığın şeyleri kalıp, kalıp halindeyken içine koyuyorsun. O rüzgara vakumladığı için aslında sapasağlam dümdüz çıkıyor ama e, henüz o noktaya getiremedim. Zaten epoksi de ana hobim değil. E, muhtemelen böyle farklı farklı şeyler yapıp bir yerden sonra tamam yeter artık diyeceğim bir hobi. E, ama şu an için seviyorum. Şu an gördüğünüz gibi parmaklarımla gösterdiğim alanlar aslında e, kalıba döküm sırasında oluşan kenarlara yapan çıkıntılar. Şimdi bunlar henüz sertleşmedi. yirmi dört saat geçtiği için üzerine bir ağırlık koyacağım. Bunları düz bir zeminin üzerine bırakacağım ve bir yirmi dört saatte böyle dinlendireceğim. Ee, en düz zemin benim normalde plakçalarımın üstü. Burada da Don- Donatello'yu görüyorsunuz. Size göstermek istedim. Kendisi safkan bir dere su kaplumbağasıdır. Ee, plakçaların üzerine yerleştiriyorum. Üzerine ağırlığı bırakıyorum ki ben çalışırken rahat bir şekilde artık sertleşmiş olsun, düzleşmiş olsun ve üzerine gerekli rötuşları yapabileyim. Yapabildiğim kadar tabii. Donatello'nun hikayesi de bu arada Şile'deki bir derenin taşması sonucu e, beyefendiciğim yola çıkıyor, annem buluyor. E, ama paşam hiçbir şekilde yemek yemiyor, ne bileyim işte e, muhtemelen o zamanlar Dexter'ım hala hayattaydı. Dexter'dan ya da Romeo'dan korkuyor olabilir, bilmiyorum artık o içeriğini tam olarak. E, yemek yemediği için annem bana getiriyor sen bakarsın diye. Ben de bu hale getirdim. Kendisi elli kuruş büyüklüğünden bu aşamalara kadar geldi. Ee, bu alanı çok hızlı geçmek zorunda kaldım çünkü burası yaklaşık olarak kırk ila elli dakika civarı bir şeydi. Ee, burada her parçanın arka tarafında olan çıkıntıları rötuşlayarak işte ufak ufak üzerlerinden e, ne bileyim kenarlarını sürterek indirmeye çalıştım. Bazı yerlerde ufaktan bıçakla, tabii o kuratör bıçağı kısımlarını buraya koymadım. Daha bir el alışkanlığı gerektirdiği için kendimi kesmemek adına biraz daha böyle videodan ziyade işte elim alıp yakın çekimde ağır ağır böyle bir kestim ettim. Ee, ama bu aşama bayağı uzun süren bir aşamaydı. Bir de şu törpü gibi şey aslında normalde tırnak törpüsü o. Ee, ama ben burada bazı şeylerde bunun daha sağlıklı olabileceğini düşündüm. O yüzden bir denedim. Yine onu yaptıktan sonra bir günlük bir bekleme süresi oldu. Bekleme süresi bittikten sonra da şu anda da gördüğünüz gibi işte artık amacına uygun hale getireceğiz. Ne yapacağız? İki tane rünümüz var. Rünlere anahtarlık yapacağız. Aslında diğer harfleri de anahtar, anahtarlık yapacaktık ama o büyük halkalardan elimde kalmamış.
Ee, elimdeki üçgenler de onlara zarar verecek biçimdeydi. O yüzden sadece anahtarlık formlarını Abdullah'a yollayabileceğim. Ee, artık o orada bir şey alıp takmak zorunda kalacak. Ne yazık ki o hale getiremedim ama rünler için gerekli malzeme vardı. Onları o şekilde hallettim. Bu e, normalde saç tokası şu an uğraştığım şey. Şu Japonların çok sevdiği, genelde imparatorluk ailesindekilerin kullandığı türden bir şey. E, ben ona şu gördüğünüz kanatları aslında takmaya niyetlendim. Burada arka planda ufaktan da bir zincir hazırladım bunun için. Bayağı minik bir zincir. E, onları tabii video dışında hazırladığım için ekleyemedim ama burada da en azından montajını görüyor olacaksınız. Burası bayağı pis bir iş bu arada. O epoksi e, delindiği zaman çıkarttığı koku vesaire çok rahatsız oluyor. Epoksiyle çalışmanın zaten tek sıkıntılı tarafı o. Rahatsız edici. Hani mumda vesaire bu kadar yaşamıyorsun ama epokside ne yazık ki öyle bir sıkıntımız var. Neyse, gelelim Abdullah'a. Abdullah'ı bir noktadan sonra ben o kadar çok sevdim ki kendisi de sevilecek bir çocuk aslında. Bir yandan da sevilmeyecek bir çocuk o kadar da. E, haliyle işte ailelerimizle alakalı şeyleri konuştuk ettik. Ne bileyim, samimiyetimiz oluştu vesaire. E, gittim herifin pembe çarşaflı yatağında yattım. Sırtımı mıncıktı. Doğru, çok kötü ağrılarım vardı. Kupa çekti bana sağ olsun. <laughs> O kupa çektirmek de çok iyi bir şeymiş bu arada. Keşke fırsatım olsa da bir kere daha yapabilsek. Ne zamandı? Geçen yaz değil, ondan önceki yaz Asos'a gidiyordum işte. Abdullah'cığım ağırladı beni sağ olsun. Ee, Abdullah'la aslında biz Discord'da bir işte yeni bir e, Discord'un storyline olarak bazı hikayeler yazmaya çalıştık. E, hatta bir kısmı da yazıldı onun, bakmayın. E, belki bir gün kitap haline getiririz. Çok eğlenceli olacağından eminim. Gerçekten onu bir gün bitirebilirsek çok eğlenceli olacaktır. Bunun yanı sıra akıllı bir çocuk. Souls-like oyunlarını seviyor. Souls-like oyunlarında şu e, zamanında YouTube'da kapılarla milleti öldüren elemanı görmüşsünüzdür. Onun veliahtı Abdullah. Gerçekten o kapıcı adam artık ben bu oyunu bırakıyorum dediğinde Abdullah'a bıraktı onu. E, Abdullah canavar gibi bir Souls-like oyuncusu. Çok seviyor Souls-like'ları. E, nacizane benimle kapışmadığı için hala önüne geleni Discord'da dövüyor. Bizim de bir fırsatımız olmadı. İlla ki bir gün olur. Veririm eline. E, <laughs> çözeriz onu diye düşünüyorum. Bu arada burada da ilk anahtarlığı çıkartmanın e, gayri haklı mutluluğunu yaşıyorum efendim. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Aslında simlerden bir tanesinin rengi yeşildi. <clears throat> Burada o kısmı tam çözebilmiş değilim. Çünkü rün yeşil olmadı. Daha mavimsi oldu. Ee, mavi ve mor karışımı yapmış oldum ben Abdullah için biraz ama daha sonraki yapacağım şeylerde o yeşil ayarını güzel tutturursam Abdullah'a hediye olarak bir tane daha gönderirim diye düşünüyorum. İlla ki yaparım, illa geçer elimden. Bir de son zamanlarda çok güzel kolye uçları aldım. Muhtemelen onlara çökeceğim diye tahmin ediyorum. Onlar da güzel bir ayar tuttururum. Onları yaptığım zaman Discord'daki birçok arkadaşıma zaten gönderirim onlardan.
Bizim Discord biraz öyle yani, zamanla çok kalabalıktık. O çok kalabalık halden çok daha sade güzel bir hale çevirdik ama o güzel halde insanlar ne bileyim işte ben bunu sevmiyorum, şu şöyle abi biz sadece böyle insanlar olsak biz özel değil miyiz falan diye tuhaf tuhaf hallere geldi. En son bayağı bir rötuş yaptık. Şu anki hali çok ideal ama. En azından insanlar birbirleriyle konuşurken acaba demeden çok rahat konuşuyor. Bir de fiziksel olarak sürekli görüşebildiğimiz alanlarda olduğumuz için kafamız birazcık rahat. Burada şu görmüş olduğunuz Japon tokası e, zımbırtısının deliklerini genişletiyorum. Çünkü onun içerisinden zincir geçecek. Ama zincir sabit olarak kalmayacağı için de onları oraya yapıştırmayı deneyeceğim. Yapıştırırken ne yazık ki kanatlardan bir tanesinin içerisine birazcık o yapışkan lekesini bıraktım ama e, en azından form olarak sağlam ve güzel oldu. E, saçına takan arkadaşımın saçlarında çok güzel duracağından eminim. Böyle çalıştığım şirketteki işte e, kardeşlerime, kız kardeşlerime ya da ne bileyim yaşıt olursam arkadaşlarıma ya da ablalarıma böyle bir şeyler yapmayı çok seviyorum ben. Gayet içimden geldiği için yapıyorum. O mutluluklarını görmek çok hoşuma gidiyor. Erkeğe çok bir şey yapabilme şansım yok çünkü e, erkeklerin genel <laughs> olarak simli bir takı takma ihtimali ya da ne bileyim epoksiden yapılmış bir şeyi kullanma ihtimali çok düşük. Yani ne olur bir gün küllüktür vesairedir gibi tuhaf bir şey yaparsam onlardan hediye ederim, kullanırlar en fazla. Ee, benim kadar böyle gotik ya da ne bileyim işte dark temalı şeyler seven de pek fazla yok. Yaş olarak biraz benden büyük oldukları için. Ee, onun çok ayarını orada tutturamıyorum ama yaptığım yağlar şirkette inanılmaz şekilde e, akıyor. Yani insanlar onları kullanıyor, geliyor. O ona söylemiş, o ona söylemiş, diyor ki ne olur bana da yap. Benim alerjim vardı, çok iyi geldi vesaire diye. Konuşurken fark ediyorsunuzdur ki burnum çok rahat şu anda. Ee, çok uzun süredir burun spreyi kullanmadım ve gerçekten o yağların işe yarıyor olduğunu bilmek çok güzel bir şey. Burada size bahsetmiş olduğum o ufak Japon yapıştırıcısı macerasını yaşıyorum. Eski şirketime <laughs> ait kart vizitimin belli bir kısmını keserek orada bir destek yaptım kendime. Ee, oradan pıt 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 alarak sürüyorum. Şu craft'ı da damlatmışım. Yani şu craft'ın başına yavaş yavaş bir şeyler çok fazla gelmeye başladı. Çok fazla kullanıyorum diye oluyor ama ömrü yettiği kadar, delik deşik olana kadar, paramparça olana kadar o craft'ı kullanacağım. O craft çok iş yapıyor gerçekten. Çok uzun konuştum. Ama ben böyle şeyler normalde çok çekmiyorum. Bir de kendimi yirmi dakikalık bir videonun içerisinde işte ya da yirmi beş dakikalık bir videonun içerisinde ne yaparım, ne anlatırım diye şartlayabilen bir insan değilim. Ben konuşurum. Bana söylerseniz ben konu hakkında sadece konuşurum. Araya enstantaneler koyarım. Sonra ah keşke bunu da söyleseydim dediğim şeyler illaki olur ama konuşma konusunda çok zayıf bir insan değilim. Konuşuyorum yani. Bana anlat, ben konuşayım. Bilmediğim konuyu dinlemeyi çok severim ama bildiğim konu hakkında da bin bir tane teori oluşturur, fikir atarım. Ben de böyle yaşıyorum, ne bileyim. Bahsettiğim yapışkanlı kısma da geldik bu arada. Şöyle tık. Aslında çok da güzel işlemişim ama spreyi sıktıktan sonra nedense bir e, orada herhalde ucunda biraz kaldı. Oranın şeysi bir rengi değişmiş. Bu arada kamerayı ben telefonun kamerasını yanlış kullanıyormuşum arkadaşlar. S yirmi üç bir telefonum var benim.
Ee, önceki videolarda hep diyordum ya niye işte bu koyduğumda tam alanı görmüyor da belli bir kısmını görüyor vesaire diye. Ee, o mercek ayarlarını tam yapmamışım. O yüzden elim kolum ara ara biraz garip geliyor olabilir ama şu an daha fazla alanı görüyor. Ondan <laughs> emin olabilirsiniz en azından. Craft'ı da burada <laughs> kendimce kurtarabildiğim kadar kurtar. Bu arada kurtardım ya. Hiç de kötü olmadı bence. Hiç fena olmamış. Burada e, denemek için iki tane rün yapmıştım. Bir tanesi aslında Abdullah'a ait değil ama e, uzun süredir mıknatıs takmadığım için emin olamadım. Eğer birini bok edersem, yani onun için yaptığımı bok edersem diğerini en azından yaparım diye düşündüm burada. Ama ilkinde başarılı sonucu elde ettiğim için diğerini direkt olarak kenara attım. Şöyle ayrı bir zemine tekrardan bir yapışkan sürüyorum. Böyle çok ufacık bir şey yeterli oluyor zaten. Şu genelde çay karıştırma tahtalarını çok seviyorum ben bu tarz şeyler için. Minnacık damlatıyorum. Gördüğünüz gibi pıtır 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 geliyor. Üzerine mıknatısını bırakıp sertleşmesine imkan veriyorum. Sonra da test ediyorum. Tutuyorsa zaten yeterli oluyor. Şimdi bir kalpli anahtarlığımız var. Bir düz kedi harfi anahtarlığımız var. Kendisinin duruşu çok tatlı. Bir A harfi var. Ayfer ablama tekrardan selam olsun. Ee, bir D harfimiz var ama bu Abdullah'ın kedisinin yatışı için olan bir, yani D'den ziyade bir kedi yatışı o. Ee, iki tane gördüğünüz gibi anahtarlık ürünümüz var. Diğeri de geldi. Teşekkür ederim efendim. Ve bir tane de hediye, sürpriz olarak yanında gelecek mıknatıslı bir ürünümüz var. Abdullah masasının etrafına bunları koyar ve umarım onu korurlar ya da e, niyet ettiğimiz şeylerle gerçeğe dönerler. Ben niye satın aldığını bilmediğim bu kumaşın içerisine kadife bir kumaşım var. Yani ne yapmak için planladım da ya da yanlış mı verdim <laughs> siparişi bilmiyorum ama bu ara kargolardaki her şeyi bunlara sarıyorum çünkü sapasağlam oluyor. Ee, kargo demişken bu arada kargoların da ağzına sıçayım arkadaşlar. Çocuğa ben e, kargo konusunda Abdullah'la konuştuk. İşte yok ben ödeyeceğim, sen ödeyeceğim bilmem ne. Abdullah dedi ki abi dedi lütfen ben ödeyeyim. Dedim tamam peki teşekkür ederim. Ee, kargoyu gönderdim, eve geldim. O kargo için bir fiş veriyorlar ya. Dur dedim çocuğun adresini kontrol etmedim. Ah salak Anıl falan yaptım böyle. Adrese baktım doğru. O dedim tamam süper sıkıntı yok. Kargo meblağına bir baktım iki yüz seksen lira arkadaşlar. İstanbul'dan Çanakkale'ye giden bir kargonun iki yüz seksen lira olması ne demek ya? Ya aracı bir uygulama kullanmadan muhtemelen tekil kargo gönderimleri inanılmaz derecede pahalanacak artık iyice. Ee, o da ayrı bir şok oluşturdu. Uzun konuştum. Ama bu aslında daha uzun süren bir serüvendi. Yine de Abdullah için bir şeyler yapmaktan mutluyum. Ee, kardeşim gibi görüyorum, onu çok seviyorum. Umarım ki e, yaptığım şeyler uzun süre dayanıklı olur ve o da yanında taşıyabilir. Bu arada yaptığım bir şey işte yanında e, şöyle oldu böyle oldu derken sizinle de bir etkileşim olsun istedim. O yüzden bu serüvenin tamamını kaydettim. Dediğim gibi pazartesi günü itibariyle başladım. Bugün günlerden pazar. Bugün izliyor olacaksınız ama saat on civarı bu yayınlanmış olacaktır diye düşünüyorum. Video izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.